Bir başka örnek. Seçime birkaç hafta kala. Ne dediler? Artık dediler biz devlete eleman almadan mülakatı kaldıracağız dediler. Hatırlıyorsunuz ha? E seçimden bu yana iki buçuk yıl geçti. Mülakat hala var mı? Var. Mülakat en büyük şu anda torpil aracı, haksızlık aracı değil mi? Evet. Dolayısıyla söz verince tutmak çok önemli. Başka bir husus. Konuşunca doğruyu söylemek değil mi? Devletin açıkladıklarının doğru olması. E şimdi TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarına kim inanıyor Allah aşkına? TÜİK eskiden enflasyon rakamlarını e, açıklarken, ki ben tam on bir yıl bu ülkenin ekonomisinin başında oldum. TÜİK enflasyon rakamlarını açıklarken yanında bir de ürünlerin fiyatlarını açıklardı. Yani derdi ki peynirin fiyatı şu, zeytinin fiyatı bu, ayçiçek yağının litresi bu. dört yüz kalem malın fiyatını açıklardı. Ben bu fiyata göre bu enflasyon hesap ettim derdi. Bundan birkaç sene önce TÜİK o fiyatları açıklamayı bitirdi. Artık TÜİK peyniri kaç liradan hesap ediyor, zeytini kaç liradan hesap ediyor, ayçiçeğin litresini kaç lira alıyor, pantolon, gömleği kaç liradan hesap ediyor bunu bilmiyoruz. Orası karanlık. Ama diyor ki enflasyon şu diyor, buna inan diyor. E açıkladığı enflasyon kadar asgari ücret artışı, açıkladığı enflasyon kadar emekli maaşlarının artışı. Şimdi biz diyoruz ki ya eğer doğruyu söylüyorsanız bu enflasyon sepetindeki ürünlerin fiyatlarını da açıklayın ya. Çünkü doğru hesaptan kaçmaz. Yok diyor, onu söylemem diyor. Enflasyon bu diyor, buna inanın diyor. E, hükümet de diyor ki enflasyon bu diyor, ben diyor emekli maaşını bu kadar artırıyorum. E şimdi bu kul hakkı değil mi? Yani gerçek enflasyon daha yüksekken daha düşük bir enflasyon açıklayıp emeklinin maaşını buna göre artırmak kul hakkı değil mi? Ayet var değil mi? Bugünkü cuma, cuma ya cuma hutbesinde. Yani terazinin ayarıyla oynamayın diyor. E şimdi sen TÜİK'in terazisinin ayarıyla oynadın arkadaş. Yok oynamadım diyorsan açıkla fiyatları. Hodri meydan. Onu da açıklamam diyor. Yani şunu diyeceğim, gerçekten e, siyasette, devlet yönetiminde dosdoğru olmak lazım. Ve nasıl ticarette helalinden kazanmak önemliyse siyasette de seçimi helalinden kazanmak bir o kadar önemli. E, iki bin yirmi üç seçimlerinde elli iki kırk sekiz değil mi? Ama giderken verilen sözler, seçime giderken verilen sözler, açıklananlar, seçimden sonra memleketin hali, arada büyük uçurum var. Dolayısıyla hep söylüyoruz, kazandılar ama helalinden kazanılmış bir seçim olmadı bu diye biz hep söylüyoruz. Bizse doğru bildiğimiz yolda kararlılıkla yürümeye devam ediyoruz. Gerçekten e, ülkemiz e, çok büyük sıkıntılar yaşıyor şu anda.
Farklı bir kriz yaşıyoruz bu dönem. Yani daha önce Türkiye'nin yaşamadığı bir cinsten kriz yaşıyoruz. Çünkü bakıyoruz bankalar batmış değil, değil mi? Bakıyoruz bir avuç insan, yaklaşık toplumun yüzde beşi servetini koyacak yer bulamıyor. Avrupa'nın neresine giderseniz gidin en lüks mahallelerde artık bizim vatandaşlarımız oturuyorlar. Avrupa'nın en önemli şehirlerinin en lüks mahallelerinde bizim vatandaşlarımız oturuyor. Demek ki yüzde beşlik bir kesim var. Ama krizi kim yaşıyor? Geriye kalan yüzde doksan beş yaşıyor. Kim yaşıyor? Emeklilerimiz yaşıyor. Kim yaşıyor? Asgari ücretlerimiz. Kim kriz yaşıyor? Çiftçimiz, esnafımız.
Sanayi.
Alnının teriyle, akıl teriyle üretim yapmaya çalışan, ihracat yapmaya çalışan sanayicimiz kriz yaşıyor. Bir yandan yüksek faizler, hızla yükselen maliyetler ama öte yandan sabit giden kur, sanayicilerimizi, ihracatçılarımızı tamamen pres altına almış durumda, baskı altına almış durumda. Kimisi zor zoruna piyasamı hiç olmazsa koruyayım, ihracat piyasamı kaybetmeyeyim diye ucu ucuna satıyor. Kimisi zarar ediyor. E zarar büyüyünce de kapadan vazgeçen insanlar var. Sanayide çalışanların sayısı bir yıl içerisinde iki yüz bin kişi azaldı. Yani sanayideki istihdam.
Göç eden sanayiciler var ya Sayın Genel Başkan.
iki yüz bin kişi azaldı. Evet. O da çok doğru.
Mısır'a.
iki yüz bin azaldı. Şimdi geçen İstanbul'da bir sanayicimizle görüşüyorum. Dedi ki ya ben üç yıldır Mısır'a yatırım yapmaya başladım dedi. Sıfırdan başladım. Şu anda on bin kişi çalışıyorum dedi Mısır'da dedi. Tek bir sanayici. on bin kişi Mısır'da. Şimdi bu niye oluyor? Bu ekonomide öngörülebilir bir ortam olmadığı için oluyor. Bu niye oluyor? Hukuk ve adalette insanların kendisini güvende hissetmediği için oluyor. Bir başıma bir iş gelse, bir haksızlığa uğrasam, ticari haksızlık olabilir, başka bir durum olur. Ben gitsem mahkemelere, hakkımı arasam, o hakkımı hızlı ve adil bir şekilde alabilecek miyim? Yoksa hakkım yenecek mi? Burada büyük bir soru işareti var. Adalete, yargıya güven şu anda tarihi diplerde. Vatandaşlarımıza sorduğumuzda en önemli sorun nedir bu ülkenin diye sorduğumuzda genelde ekonomi, geçim sıkıntısı, işsizlik diyorlar idi. En yüksek sıralarda bu çıkıyordu. Fakat şu son altı aydır bakıyoruz. Hukuk ve adalet de hemen ekonomiden sonra vatandaşlarımızın zikrettiği en önemli artık sorun alanı haline geldi. Ekonomi hala bir numara ama ondan hemen sonra hukuk ve adalet var. Zaten biz hep söylüyoruz. Hukuk yoksa, adalet yoksa ekonomi olmaz diyoruz. Hatırlarsınız belki yıl iki bin on üç. Ben Başbakan Yardımcısıyım. Sık sık şu ifadeyi kullandım. Dedim ki o zaman Türkiye'nin zirve yılı. I M F'e borcumuzu kapatmışız.
Milli gelirimiz dörde katlamış. on yılda milli gelirimizi dörde katlamışız. Avrupa krizde biz sapasağlamız. Dedim ki korkuyorum dedim çünkü bu ülke dedim orta gelir tuzağına düşecek. Çünkü hukukta ve eğitimde işleri iyi gitmiyor dedim. Bir kere de söylemedim, iki kere de söylemedim, üç kere de söylemedim. Onlarca kürsü konuşmalarında, televizyonlarda bunu ifade ettim. Ve maalesef oldu. Yani Türkiye o gün bugündür orta gelir tuzağında. Aradan geçmiş on iki yıl hukukta ve eğitimde olmadığı için.
Onu çıkmışız Sayın Genel Başkanım. Onu çıkmışız şimdi. Cumhurbaşkanı yardımcımız açıklama yaptı.
Onu işte bu yıl sonunda çıkacağımızı söylüyorlar. Ama unutmayalım ki o ortalama. Ortalama neyin ortalamasını alıyor? O bahsettiğim yüzde beşlik kesimle geri kalan yüzde doksan beşlik kesimin ortalamasını alınca öyle. Ama geri kalan yüzde doksan beş ciddi yoksulluk içerisinde yaşamaya devam ediyor. Ve Türkiye'de orta kesim diye bir şey kalmadı, orta kesim.
Evet. Yani.
Eskiden bir orta sınıf var değil mi? Rahmetli Ozan'ın sık sık vurguladığı orta direk.
Ortada.
Demokrasiyi ayakta tutan, ülkenin ekonomisini ayakta tutan orta direk. Toplumu ayakta tutan orta direk. Şimdi orta sınıf, orta direk diye bir şey kalmadı. yüzde doksan beş yoksul, yüzde beş servetine servet katan bir kitle. Bakın bir rakam söyleyeyim size. Sadece kur korumalı mevduata ödenen bir trilyon üç yüz milyar lira. bir trilyon üç yüz milyar lira. Bu yılın faizine ödenen iki trilyon elli milyar lira. Sadece bu yılın. Bu yıl çiftçiye ödenen yüz otuz milyar lira. Yani çiftçiye ödediğinin sekiz katını kur korumalı ödemiş. Milyonlarca çiftçiye ödediğinin sekiz katını. Bu yıl çiftçiye ödediğinin on altı katını faiz ödemiş. Ekonomi yönetimi dedikleri bu. Şimdi gerçekten bu yoksulluk krizi, bu gelir dağılımı bozukluğu, servet dağılımı bozukluğu şu anda Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı en önemli sorun. Gelir dağılımını TÜİK açıklıyor biliyorsunuz. Bir de servet dağılımı vardır. Yani insanların mal varlığının dağılımı adil mi değil mi? Bunu e, bir İsviçre Bankası yayınlıyor her yıl. Dünyada servet dağılımı. Türkiye şu anda Avrupa'da servet dağılımının en bozuk olduğu ülke, O E C D'de servet dağılımının en büyük, en bozuk olduğu ülke. Nüfusun yüzde biri toplam servetin yüzde kırkına sahip. Nüfusun yüzde biri Türkiye'de ülkenin toplam servetinin yüzde kırkına sahip. Ve bu son yedi sekiz yılda bu kadar kötü hale geldi. Ve sebebi de aslında çok zor değil. Çünkü o servet sahipleri var ya, onlar iktidara daha yakın. Yani iktidar iki bin ikide belki halkın içinden çıkan bir iktidardı. Fakat zamanla, zamanla o menfaat şebekesi iktidarı öyle bir abluka altına aldı ki artık o servet sahipleri kendi lehlerine ne tür düzenleme gerekiyorsa o kararları aldıracak şekilde hükümete etki ediyorlar. Milyonlarca çiftçi kırılıyor. Maliyetler yüksek, kurtarmıyor. Diyorlar ki efendim et fiyatları çok yükseldi, biz bunun çözümünü buluruz. Ne yapacaksın? İşte Paraguay'da çok ucuz. Oradan getirelim, fiyatlar düşsün. <clears throat> Getiren bir kişi, iki kişi, parayı kazanan bir iki kişi, e, milyonlarca hayvan üreticisi Türkiye'de perişan. Ama çiftçinin sesi oraya ulaşıyor mu? Hayır. Meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları konuşabiliyor mu? Hayır. Biraz sesi yüksek çıksın, hemen kendini karakolda buluyor. Biraz daha bir şeyler söylesin, kendini hapiste buluyor. Dün İdris Bey bana bir sosyal medyadan bir sokak röportajı gönderdi. Dedi bunu dedi kaldırabilirler dedi, bir an önce izleyin dedi bu sokak röportajını. Bu sabah öğrendim ki adamcağızı tutuklayıvermişler. Ya derdini anlatıyor ya. Memleketin durumunu anlatıyor. Baktım söylediği her şeyde haklı şeyler yani. Aralarda kesintiler vardı. Oralarda hani hakaret, küfür falan var mıdır bilmiyorum onu. Ama benim izlediğim kısmı hani sadece adam derdini anlatıyor. O kadar. Derdini söylemeyen derman bulamaz atasözü. Şu andaki iktidar millete derdini söyletmiyor. Dertler konuşulmayınca çoğu dertten haberleri de olmuyor. Haberleri olmadığı dertleri de çözüm üretmeleri zaten imkansız. Onun için bu ifade özgürlüğü çok önemli. Yani konuşabilmek, ifade özgürlüğü çok çok önemli. İfade özgürlüğünün olmadığı ülkede sorun bitmez, sıkıntılar bitmez. Tabii bugün e, baktım sabah şöyle bir manşetlere, artık bu hani milletteki feryat da yükseliyor ya, iktidara yakın olarak bildiğimiz e, basın kuruluşlarından bir tanesinin manşetinde Türkiye ekonomisinin özetini yapmışlar. Yani enteresan. Ee, sorduğunuzda belki her şey gayet güzel, şöyle böyle diyenler bugünkü manşette bakın. İşte şu sebeple diyor, anlatıyor. Ekonomiyi çökerten, halkı yoksullaştıran, faizi tırmandıran, sanayiyi bitiren, borçlunun malını gasp eden sistem diyor. Sonuç olarak. Yani iktidara yakın bir kuruluş dahi bugünkü manşetinde ekonominin çöktüğünü, halkın yoksullaştığını, faizin tırmandığını, sanayinin bittiğini ve borçlunun malının gasp edildiğini söylüyor. Ha, sebep olarak bir şeyler yazmış. Hedef olarak da Mehmet Şimşek'i göstermiş. O ayrı. Orada da ayrı bir çizgi var. Eğer güzel bir şey oluyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız yapıyor. Olumsuz görülen bir şeyler varsa bunun suçlusu Sayın Erdoğan olamayacağına göre bir suçlu lazım. Kimi suçlayalım? Kimi günah keçisi yapalım? Şimdi gerçekten bu büyük ve güzel ülkeye çok çok yazık oluyor. Türkiye böyle yönetilmeye layık değil.